Merhaba, Zeyno Hoca'nın İngilizce Sırlarına hoş geldiniz. Bugün İngilizce'de sık karıştırılan bir konuyu öğreneceğiz. Make mi, do mu? Hangisini kullanacaksınız? Türkçe'ye çevirmek bazen aynı gibi görünse de kullanım şekilleri tamamen farklı. Make bir şey yaratmak, üretmek, ortaya çıkarmak anlamında kullanılır. She made a cake, bir kek yaptı, mutfağa gitti, kendi yaptı, karıştırdı, yarattı. Do ise bir işi yapmak, aktiviteyi gerçekleştirmek anlamında kullanılır. Görev icabı olarak da düşünebilirsiniz. I did my homework, ödevimi yaptım. Make ile ilgili bazı örnek cümlelere bakalım. Yeni bir plan yaptım. I made a new plan. Ben yarattım. Telefonla bir çağrı yaptım. I made a phone call. Hediye hazırladım. I made a gift for her. Hata yaptım. Ben yarattım. I made a mistake. Kahve yaptım. I made a coffee. Do ile olan örneklere bakacak olursak I did exercise, spor yaptım, ödevimi yaptım dediğinizde de I did my homework demiştik. Temizlik yaptım, I did the cleaning, işimi yaptım, I did my job, araştırma yaptım, I did research. Make yaratmak, üretmek, ortaya çıkarmak, do eylemi gerçekleştirmek, işleri yapmak. Aynı cümleye doğrudan çevirmek çoğu zaman yanlış olur. Eğer sonuç ortaya çıkıyorsa make, eylem varsa do kullanacağım gibi de düşünebilirsiniz. Evet, bugün make ve do arasındaki farkı öğrendik. Şimdi sıra sizde. Yorumlara make ve do ile kullanarak birer cümle yazın lütfen. Abone olun, zili açın ve sıradaki İngilizce sırrını kaçırmayın.